Merhaba herkese, iyi akşamlar. OYAK Çimento e, günlük grafik. E, şunu hatırlatayım tabii, e, herkes her videoyu izlemiyor. E, haliyle yeni izleyen de vardır. Biz yirmi sekizinden beri ayın, yani Ekim yirmi sekiz değil mi orası? Ekim yirmi sekizden beri, yanlış da söylemeyeyim. Yükselen bir trendde takip ediyoruz O Y A ama biraz şey, e, işte böyle çok gittisi geldisi düzeltmeleri biraz fazla sürüyor O Y A'nın. Yani bir dalga yapıyor, bir tane daha yaparken e, biraz böyle zaman geçiyor aradan. Yine olumlu bir yani geldi. E, geçtiğimiz ben en son on beşinde galiba bunun videosunu yapmıştım. Şuradaydı. E, sekiz kırklara ellilere değdiği gün e, yaptım bu bir önceki videoyu, öyle hatırlıyorum. Oradan beri e, yukarı doğru trendini yaptı. E, bugün tabii dokuz lirayı gene bir gördü. Şöyle bir yokladı. E, kötü bir şey yok yani trendinde aslında devam ettiğini söylüyoruz. Şimdi burada neye dikkat etmek lazım bu devam eden trendde? Şimdi arada e, bahsediyorum yani işte Dow kuramı diye bir şey var. Charles Dow'un, yani o Dow Jones'un Dow'u var ya onun. E, o Dow kuramına göre yükselen bir trend her zaman yeni bir tepe yapmalıdır. Yani yeni tepe yapmayınca ne oluyor? E, alıcıların iştahı burada. E, karın ağrısı yani sıkıntı orada, alıcılar çok iştahlı değil anlamına geliyor artık. O zaman ya bir sıkışma bekliyoruz. Yani bir dirençle e, arasında bir sıkışma. E, ya da artık o trendin e, biraz daha böyle özellikle destek kısmına dikkat etmeye başlıyoruz. Yani dipler düşüyor mu, destek kırılıyor mu? E, kırılıyorsa o zaman değil mi? Orada alıcılarda problem var, geri doğru çekilme. E, şimdi yeni bir e, trendde yani şu bu biraz ikincil bir trend. Yani üç dört aylık e, bir zaman kapsar. E, bu trendde yeni bir tepe yapacaksa haliyle artık bu dokuz otuz sevimsiz tepesini e, geçmesi gerekiyor. Yani ne kadar geçmesi gerekiyor? Şimdi ne kadar geçerse o kadar iyi de ama bir kuruşta, beş kuruşta, on kuruşta olsa yani bu eğer gelirse, işte bakın söylüyorum bilemeyiz gelip gelmeyeceğini. En azından ama bir dokuz otuz kırkı bile görsek <clears throat> deriz ki yeni bir tepe var. E, olumlu. Yani e, olumsuz bir şey yok deriz. En azından e, yeni bir tepeyi yaptığını kabul ederiz. Dolayısıyla burada e, yukarı yönlü hareket devam ederse bu hafta özellikle dokuz otuz dokuz kırkın kırk değil özür dilerim dokuz otuz bir dokuz otuz bu alanın biraz e, bir delinmesi, biraz daha geçilmesi gerekir. Ha, bu hafta olur, haftaya olur. Yani biraz gelirken nazlı geliyor e, OYAK. Biraz gidiyor, bir satıyorlar, bir daha aşağıdan alıyorlar, bir daha satıyorlar falan böyle. E, yükselişleri biraz hikayeli oluyor açıkçası. E, o biraz onun için diyorum yani hani zaman alabiliyor. Ha, keşke biraz daha hızlı hareket etse. O da ayrı konu. Ama demek ki oradaki alıcı satıcı durumu böyle dengeliyor.
Bugünkü mum güzel. Ee, kötü olan fitili. Yani sekiz doksan ikide kapattı. Yine bir dokuz sıfır beş gördü e, gün içinde. Ya fitili yukarı biraz uzun bıraktı. Orada dokuz lirada bir bu aralar bir şey var. Satıcı var yani. Oraya geldiği zaman e, biraz böyle aşağı yönlü verebiliyor. Daha önce de işte sekiz doksan dokuz tepesinden benzer hareket yapılmıştı. O şeye dikkat etmek lazım. Aslında genel olarak sekiz doksan dokuz beş, dokuz lira beş kuruş gibi. Şimdi öyle saatliğine falan almayacağım ama e, bu kısımda biraz direnç var. Buraya dikkat etmek lazım. O bu geçilirse muhtemelen yani dokuz otuz tepesinde de bir hareket etmesi beklenebilir. Genel olarak e, şeyden de o trendten de kopmadıkça, bu trende de niye böyle, ha logaritmikmiş ya. Ben diyorum niye oturmuyor. E, en son logoya bakmıştım da bir tabii logoda artık logaritmik bakıyoruz. Yükselen paralel kanal var. E, yoksa şunu söyleyeyim. Bu tür grafiklere logaritmik bakmayın, yanıltır. E, büyük ihtimal çok yanıltma ihtimali olur. Yani her kağıda logaritmik bakılmaz. E, ne diyorduk? Yani şu trende uyduğu müddetçe e, sekiz altmış sekiz e, tabii burada önemli bir şey. Destek noktası. Hatta bunu cuma için söylersem yirmi dokuz ayın değil mi? Son cuma oluyor. sekiz yetmiş dört yetmiş beş haftalık kapanışı almak kötü bir halde. E, yani e, aşağıyı konuşalım. E, olumlu, pozitif. Buranın üstünde kaldıkça pozitif olarak değerlendirilir. Kırılırsa ilk destek sekiz elli, ikinci destek de sekiz kırk. E, bunun dışında söylenecek bir şey. Tabii söylenecek bir şey bunun dışında şu. Yani şu dokuz otuzdan bir kurtulursa bu sefer yani e, anlamlı şekilde kırar ve yukarı giderse dokuz yetmiş ve zaten arkasında çok bir şey kalmıyor. on yirmi üç tepesi var. Şimdi bunu şişede söylemiştim. <clears throat> Burada da e, söylemekte bir sakınca yok. Aynı şey çünkü burada da var. E yani burada tabii herkesin gözü on lira otuz, yirmi dört, otuz kuruş bu alanda. on lira yirmi kuruş diyelim. Bu alanda seyreder. E niye? Çünkü işte e, çok orada bekleyen vardır. Paçalına giren vardır, e, alan satan. E, o onun için bu aynısı şişede oldu. Bakın onun için söylüyorum. Olur anlamında da almayın. Bir alıcı çıkar ya da bir haber olur. Hızlı bir trend yapmaya başlar yukarı. Bu bunu şey yapmayın yani. Bu ihtimalleri de gözden kaçırmayın ama genellikle bu tür tepelerde dirençle karşılaşma ihtimali de e, yüksek oluyor. E, orada küçük yatırımcı dahil olmak üzere pek çok aracı kurumlar, belki fonları bilemeyiz. E, kimler, birçok insan ama satışa geçme ihtimali oluyor. E, hani yukarı hareketler böyle sert olursa devamı halinde de bu on yirmi on otuz kısmına dikkat etmek lazım. Burada e, M A C D stok halde, bunu kısa döneme alsam muhtemelen yukarı yönlü kesmiştir.
Şimdi uğraşmayalım çok ama R S I e, günlükte artık kendi ortalamasının üstüne çıkıyor ve bu da R S I'da yukarı bir hareketi şu anda en azından desteklediğini söylemek mümkün ve uzun zamandır, yani şu çizdiğim trendten bu yana e, yukarı yönlü hareketlerde biraz çabuk satış yiyor. Yani yetmiş bir yetmiş iki R S I seviyesine geldiği zaman OYAK e, çimento orada bir e, dikkat etmek lazım. Hani momentuma, bir kar satışlarına, e, dirençteyse eğer, tabii bir de dirençteyse üstüne e, tekrar bir bakmak lazım. Bir strateji kurulabilir yani, açıkçası onu söylüyorum orada. Bunun dışında söylenecek başka bir şey e, herhalde yok zannederim. Unuttuğum bir şey de yoktur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.